Cümleten herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Bugün sizlerle beraber Ramazan sandığı açacağız. O zaman videomuza başlayalım. Şurada bir ödüllerimiz var, bunları alalım. üç tane sıradan paket. Ve dinozor kuyruğu tamamladık arkadaşlar. Güzel oldu. üç tane miydi? üç taneydi herhalde. Şöyle bir hızlı açalım. Ee, uuu, büyük kafa verdi zaman ajına bu arada. İyi oldu. Onu eklememiz lazım. Nadir paketimizi de alalım şöyle hızlıca. Bakalım ne verecek. Şöyle on beş, on beş elmas da buradan. dört elmas ve dört bin altın da buradan arkadaşlar. Şuradan tamam. Buradan bir tane üç bin altın var. Güzel. Sonra buraya geliyoruz. Ramazan sandığı açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Açtık. Efsane bir paket. yirmi beş bin altın. Bu kadar mı? Biraz düşük gibi ama bilmiyorum. Elmas da verebilirdi. Güzel. Güzel kartlar aldık. İki tane kaldı. Ya abi iki tane kaldı ya. Kostüm paketi açsam bir yerden tamamlanır mı ki? Neyse. Bir tane de maç atalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatırız. Arkadaşlar dur, maça geçmeden önce enerjim de bitti de orada. Şu karakterler bölümünden şey, bunu giysem ne oluyor? Bunu yok, bunu giyeceğim ya. elli elmas diyor. Boş ver abi, biz dört hız şey yapalım. dört şut ekleyelim. elli elmas diyor. Bir tane gitmemiş bu arada. yüz doksan dört Yıldızlar Ligi bir üçten ikiye yükseldik. Yıldızlar Ligi üçte on ikinci falandık. Burada bir tane maç atalım. <clears throat> Öyle videoyu şey yapalım. Neyse girme ya. Bir dakika. Ya ne yapıyorsun kanka? Kanka kanka ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar vurduk topa. Ya bu topa niye vurmuyor bu karakter ya? Ya hakem gibi. Özel güç de pahalandı, alamıyorum. Yani özel güç pahalı arkadaşlar. otuz elmas. Masama iyice çıldırmış abi. Ne yapıyor bu Masama? Ben onu anlamadım. Özel güç otuz elmas olur mu ya? Bu arada ne ara maç bitti arkadaşlar la? Oha! on sekiz saat çok hızlı geçti. Allah Allah, bana mı öyle geldi ya? Çok hızlı geçti arkadaşlar maç. Allah çok hızlı geçti ya. Bir şey mi oldu? Arkadaşlar vallahi hızlı geçti bu arada. Bu kadar hızlı maç beklemiyordum. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Şuradan iki x izlerdim de şimdi. Arkadaşlar ya. Reklamı göstermeyeceğim size, istemiyordum. Max seviye oldu. Sezon biletini maxladık arkadaşlar. iki yüz otuz bin taraftar falan. Maçın oyuncusu oynamıştım az önce. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bakınız, Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz bir dahaki videoda. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <clears throat>